Merhaba arkadaşlar, ben Medine. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi meyveleri tanıtacağım. Bu Hindistan cevizi, bu Ankara armudu, bu can eriği, bu kavun pepino, bu avokado, bu da domates kamutu. Şimdi videomuza geçelim. Domates kamutunun tadını çok merak ettiğim için bundan başlayacağım. İlk önce kesiyorum. Nasıl acaba? Tadı aynı normal domates gibi. Buna ben puanımı 9 veriyorum. Çünkü çok güzel olmuş. Şimdi diğer bir merak ettiğim tat da bu. Kavun pepino. Nasıl bir şey acaba? Çok merak ediyorum. İçinde çekirdek var mı? Bir dilim kesiyorum. Kes. İçinde çekirdek yok. Böyle bir şey. Bunu gerçekten beğenmedim. O yüzden 2 puan veriyorum. Şimdi diğer bir meyveye geçelim. Şimdi can eriğine geçelim. Can eriğinde herkesin bildiği gibi bir normal erik. Yani bunu zaten önceden de tatmıştım. Şimdi yiyorum. Çok az bir şey ekşisi var. O yüzden yani çok güzel yine de. O yüzden ben yine de 8 puan veriyorum. Şimdi diğer bir meyveye geçelim. Şimdi Ankara armudunu tadacağım. Şöyle bir şey. Normal armut. Bunu gerçekten çok beğendim ve 10 puan veriyorum. Şimdi diğer bir meyvemiz olan avokadoya geçiyoruz. Bir önceki videoyu izlemiştim. Bunun içinde ortasında koskocaman bir tane çekirdeği var herhalde. Limon sıkılarak yeniliyormuş. Kesemedim galiba, çekirdek geldi. Neyse ben şöyle alayım. Çıkmıyor ya. Çekirdeğin çok az bir şeyine ulaştık. Tadını çok merak ediyorum. Yakınlarım çok güzel olmadığını söylüyor ama dur, limon sıkmadım. Bolca sıkacağım belki, ne olur ne olmaz. <laughs> Yiyemiyorum. 1 puan.
1 puan mı veriyorsun?
Evet.
Kokusu?
Limon olduğu için çok güzel kokuyor. Limon olmadığı zaman kokmuyor. Şimdi son meyvemiz Hindistan cevizine geldi sıra. Ben burayı kendim delemediğim için bir büyüğümden yardım aldım. Şimdi döküyorum. Evet, bu kadar yeter bana. Şimdi tadına bakalım. Tadı gerçekten müthiş. O yüzden ben buna 10 puan veriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.